Özdemir İnce bizimle birlikte olacak. Recai Aksu günaydın.
Günaydın sevgili Namık Koçak.
Ee,
Evet, e, yani
ne, ne olup bittiğini senden dinleyelim Avrupa'da.
söyledik. Evet, şimdi Avrupa medyasında ilginç tabii. A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu Körfez turu biliyorsun. E, sonucunda bir seri anlaşma imzalandığı ifade ediliyor, biliniyor, söylendi zaten. Yorumlarda özellikle Türkiye'ye üç Körfez ülkesinden hangi alanlarda ve ne kadar yatırım yapılacağının belirsiz olmadığı ifade ediliyor açık bir şekilde. Bu Körfez ülkeleri turunda yakın geleceğe yönelik olarak savunmadan enerjiye pek çok anlaşmanın duyurusu yapıldı. Ama bunların ayrıntılarının olmadığı ifade ediliyor <clears throat> Avrupa medyasında. Tabii bu arada Körfez turunun, turunun son durağı olan Birleşik Arap Emirlikleri'nde, yani Türkiye heyeti ile Birleşik Arap Emirlikleri, Emirlikleri, Arap Emirlikleri heyeti arasında elli virgül yedi milyar dolarlık on üç anlaşma olduğu da imzalandığı da duyuruldu biliyorsun. E, tabii Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan Körfez turu sonrasında yapılan anlaşmalar ve ortak yatırım planları vesaire, acaba Türkiye'nin bu ihtiyacını karşılar mı soruları var yorumlarda ve açık bir şekilde şunlar söyleniyor şu yorumlarda, açık bir şekilde söyleyelim. Körfez turundan, Körfez turundan çıkan sonuç Türkiye'nin orta ve uzun vadede sermaye ihtiyacını karşılamaktan uzak deniyor. Yani bu elli virgül yedi milyar dolarlık anlaşmaların yaklaşık on bir milyar dolar olarak tahmin edilen özellikle yani hukuk ve tahsil kaynaklı sıcak para girişinin tamamen hayata geçmesi halinde bile Türkiye ekonomisinin yüze çıkmasını sağlayacak etkiyi yaratmayacağı ifade ediliyor. Çok açık bir şekilde yorumlarda, yani e, Türkiye'ye dış ticaretinde yüzde elliden fazla payı olan Avrupa Birliği ülkelerinden hala kayda değer bir sermaye girişi yaşanmadığı ne ifade ediliyor, yaşanmadığı ifade ediliyor, söyleniyor. Türkiye'ye dış kaynak ihtiyacını Avrupa sermayesi olmadan çözmek mümkün değil diyorlar sevgili Namık Koçak. Yani büyük bir getirisi olmayacağı ifade ediliyor. Türkiye'ye bir aylık dış ticaret açısından bakıldığında diyor, getirilmesi planlanan on on bir milyar dolarlık paranın ancak birkaç aylık rahatlama sağlayabileceği, ancak bunu bir çözüm o, bir getirisi olmayacağı ifade ediliyor. Bu açık bir şekilde söyleniyor. Yani şu Körfez'den anlaşmalar ile gelecek paralar, e, yani tabii bu e, anlaşmanın içeriğine de tam bilinmediği ifade ediliyor. Bunların açıklanması gerektiğini söylüyorlar sevgili Namık Koçak. Yani yorumlarda bunlar yapılıyor. Bu yorumlar çok açık bir şekilde Türkiye'nin içinde bulunduğu koşulları, ekonomik koşulların çözümü olmadığı ya, e, ifade ediliyor. Evet, bu arada sevgili Namık Koçak, bu Almanya'dan Türkiye'ye Avrupa Birliği e, mesajı var.
E, tabii e, bu arada Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock Türkiye'nin seçimler sonrasındaki ilişki stratejik açıdan yeniden ele alınmasını istiyorlar. Bunlar doğal tabii. A B süreci içinde tabii bunu söylüyorlar. Ee, özellikle Baerbock diyor ki Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden canlandırılmasını talep ettiği Avrupa ile ilgili müzakerelerin hukukun üstünlüğü ve e, insan hakları gibi temel konulardaki eksiklikler nedeniyle derin dondurucunun derinlerinde bulunduğunu söyledi ki geçtiğimiz hafta bunu konuşmuştuk sevgili Namık Koçak. Çok açık bir şekilde. Ya şu da söyleniyor. Hak savunucuları zindanlarda yatarken Avrupa Birliği'ne üyelik milim ileriye gidemez diyor. Kim söylüyor bunu? Brüksel'de Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında konuşan Lüksemburg Dışişleri Bakanı Jean Asselborn diyor bunu. Türkiye'nin Tahıl Koridoru Anlaşması'nın sonlandırılmasının ardından bu konuda Rusya ile yapıp baskı yapabilecek tek yükü olduğunu da söylüyor bu arada. Öte yandan da diyor ki Asselborn, insan hakları savunucuları zindanlarda yatar, yatarken Avrupa Birliği'ne üyelik konusu milim ileriye gidemez diye de ifade ediyor. Bunlar tabii önemli. Bunları da söylemek lazım.
Evet.
Yani bakan, yani bu kadar basit. İçeride insanları insanları cezaevinde tutan bir anlayış, milletvekili ne yani milletvekili mecliste olması gerekir, mecliste değil. Bütün bunlar Avrupa Birliği tarafından yakinen izleniyor ki geçtiğimiz haftada senin de bildiğin gibi e, bütün bunları konuşmuştuk. E, yani aynı Kopenhag kriterlerini ifade etmiştik.
Evet.
Sen anlatmıştın. Yani tabii bu arada Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell'in de açıklamaları var. Yani diyor ki açık bir şekilde vize serbestliği ve gümrük birliği konularında Türkiye A B ilişkileri tek yön değil diyor. Her iki tarafın da beklentileri var diyor. Bunları görmek lazım diyor. Borrell diyor ki Türkiye meselesini de ele aldık. Tamam, doğru. Yani bu raporda da yer alacak. Bir arada olmak önemli. Ama temel hak ve özgürlüklerle değerler, değerler kilit öneme sahip diyor. Çok açık bir şekilde ifade ediyor. Bu arada sevgili Namık Koçak, sen ifade ettin. Aslında Türkiye'de tartışmalar bir an önce muhalefetin kendine gelmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tartışmaların bitmesi ve e, yani götürüyor falan dedin A K P Genel Başkanı taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a. Bir örnek de ben buradan vereyim. Hollanda örneğin e, şimdi diyor ki Kırmızı Yeşil İttifak seçimleri hazır Hollanda'da. Hollanda'da başbakanlık yarışında bir ismin öne çıkmasının ardından partiler hareketlenmeye başladı ve Yeşiller ve Sosyal Demokratlar Başbakan Mark Rutte'nin koalisyonun dağılmasından sonra Kasım ayında gerçekleştirilmesi gereken erken seçimler için ortak listeyle giriyor. Onlarla uğraşıyor yani şu anda. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Frans Timmermans'ın liste başı aday olması bekleniyor. Yani bu tür tartışmaları bırakıp gerçekten önümüze bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bir an önce çözüm bulunması gerektiğini düşünüyorum. Yani seçim kampanyası giderek de kızışıyor tabii bu arada. Sol güç faktörü olma yolunda diye de The Volkskrant gazetesi Hollanda'da yayınlanan çok açık bir şekilde bunu ifade etmiş. Yani solun güç, güçlü bir, bir faktör olma yolunda olduğunu söylüyor. Bu işbirliği yani bölünmüşlükle mücadele ediyor. Yani aslında bölünmüşlük deyince işte bundan bir ders çıkarmak lazım. Türkiye'deki e, aydın demokratlar, e, devrimciler, sosyal demokratlar, sosyalistler, e, bütün bunlardan ders çıkarması gerekiyor. Evet, gerçekten bölünmüşlükle mücadele etmek gerekiyor. Hollanda'nın yöneticiliğine katkı sağlıyor bu arada şey. Ancak elbette kendi çıkarlarına da hizmet ediyorlar. Bir önemde her iki parti de ciddi bir oy kaybı yaşamıştı deniyor. Ama şimdi toparlanmışlar. Ortak listeyle şansları da hayli artıyor deniyor bu Volkskrant gazetesinde. Bu arada gerçek bir politikacı geliyor yorumları yapılıyor Hollanda'da. Evet, bunlar önemli. E, bundan ders çıkarmak lazım. Sevgili Namık Koçak, öyle düşünmek gerekir diye düşünüyorum en azından. Yani ne bileyim e, ülkemizin içinde bulunduğu koşulları düşününce. Evet, bu arada e, sevgili Namık Koçak, mavi kart ile gelişlerde Türkiye ikinci sırada. Biliyorsun üniversite ve yüksekokul mezunlarının faydalandığı mavi kart ile Almanya'da iş gücü e, göçünde iki bin yirmi iki yılında Hindistan birinci, Türkiye ikinci sırada yer aldı. Bunu da söylemiş olalım. Ya biz üzücü haberler vermek istemiyoruz. Adımızın geçtiği, Türkiye'nin adının geçtiği haberleri, negatif haberleri vermek istemiyoruz. Ama söylemeden de edemiyoruz. Sicilya açıklarında beş virgül üç ton uyuşturucu ele geçirildi. Ee, İtalyan polisi yükünü, ya evet, İtalyan polisi yükünü boşaltan geminin Türkiye'ye yöneldiğini söyledi, açıkladı.
Gene.
İtalya polisi özellikle Sicilya adası açıklarında bir ticari geminin balıkçı teknesinin denizde uyuşturucu nakli sırasında beş virgül üç e, uyuşturucu ele e, ton ton yani bu çok gerçekten yani poli, ya ton beş virgül üç ton yani bu ne demek ya?
Ton ton.
Polis yetkilileri diyor ki evet ya Palau bandıralı e, özellikle ticari geminin yükünü boşalttıktan sonra varış noktasının Türkiye olduğunu tespit edildiğini söylüyor.
Çok büyük bir miktar ya.
Yani bunları duymak gerçekten ele geçirilen uyuşturucu uyuşturucu bugüne kadar ülke sınırlarında e, tek e, seferde ele geçiren en yüksek miktar sevgili Namık Koçak.
Çok çok çok.
Gerçekten e, bu arada e, polisin yaptığı açıklama İtalya iç pazarı için taşındığını ve toplam piyasa değerinin sekiz yüz elli milyon euroyu aştığı belirtiliyor.
Of of of.
sekiz yüz elli milyon. Bu arada Albay Giorgene Angelini diyor ki geminin nihai varış noktasının Türkiye olarak görüldüğünü söylüyor. Bütün bunları duymak gerçekten üzücü. Yani e, içeride yakalanan geminin mürettebatları arasında Türkler, Azeriler ve Ukrayna uyruklu kişilerin olduğu açıklandı. Bunu da söylemiş olalım ki Sicilya açıklarında yine Nisan ayında da iki ton kokain bulunmuştu. Bunu da söyleyelim sevgili Namık Koçak. Bu önemli tabii. Ee, yani gerçekten bu tür haberleri vermek isteme, gerçekten kendi adıma söyleyeyim.
İnsan üzülüyor verirken e, diyorsunuz ki Türkiye'nin adının böyle yerlerde geçmesi e, bizlere üzüntü kaynağı oluyor.
Çok yazık, çok.
Evet, e, yani evet. E, bu arada e, sevgili Namık Koçak, şimdi bu arada sıcaklar gerçekten önemli. Aşırı sıcak hava dalgası var Avrupa'da, Amerika ve Orta Doğu'yu da etkiliyor tabii herkesin bildiği gibi. Avrupa'daki sıcak hava dalgası nedeniyle İtalyan hükümeti e, ülkedeki yirmi üç şehirde sıcaklıkların da e, kırk altı dereceye kadar ulaşabileceği gerekçesiyle kırmızı alarm yayınladı. Bunlar önemli tabii, e, söyleyelim. Başkent Roma'da da özellikle yaşlılara destek vermek amacıyla mobil yardım ekipleri kurulduğu açıklanıyor.
Evet.
Yani Türkiye'de yoksulluk, yoksulluk sürerken bu arada aşırı sıcak hava dalgası e, tehlikeleri tartışılırken gerçekten Avrupa'da çözüm aranırken, yani en azından emekliler için evlerine klima alıp taktırabilecek ve giderek artan elektrik faturaları ödeyebilecek durumda mı soruları soruluyor. Ona çözüm aranırken bizim için bulunduğumuz koşulları bir gözümün önüne getirdiğimde gerçekten üzülüyor insan.
Evet, evet.
Bu arada şehirlerin sıcaktan cehenneme dönüştüğünde. <clears throat> Evet, bir iki şey, son şey söyleyelim sevgili Namık Koçak.
Son verelim, reklama gideceğiz.
Hollanda hükümeti, evet, evet Türkiye, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin silah satış kısıtlamalarını kaldırdı Hollanda hükümeti. Onu söyleyelim ama bir ayrıntı çok önemli bizim Türkiye açısından. Yani bizim yaptığımız anlaşma, hani işte açarım sınırları dediği senin de ilk konuşmadan onu biliyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği Tunus göç mütabakatında geri kabul ayrıntısı var. Bu da şu: Avrupa Birliği ile Tunus arasında imzalanan göç mütabakatında Türkiye ile yürürlükte mütabakattan farklı noktalar var. Bunlardan biri de çok önemli. Tunus'un sadece kendi vatandaşlarını geri kabul etmesini onaylaması. Öbürlerini kabul etmiyor Tunus. Onu da söyleyelim. Bunu da belirtmiş olalım sevgili Namık Koçak.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler sevgili Recai. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Ee, güzel bir hafta sonu diliyoruz.